Da az önce izlemiş olduğunuz gibi Trabzonsporlu futbolcular var. Evet Hasan. Çalışmalar bitti. Artık son sözü İstanbul'da söyleyeceksiniz. Maç için neler düşünüyorsun?
Önce şunu söylemek isterim. Fenerbahçe takımı çok büyük bir takım. İyi bir ekip. Çok zor maç olacak ama Trabzonspor'un son haftalarda göstermiş olduğu başarı birbirimiz, birbirine kenetlenmiş olduğunu gösteriyor. Trabzonspor'un Fenerbahçe maçı karşısındaki kazanma şansı daha fazla diyebilirim.
Kendin için ne diyeceksin? Gol krallığında iddialı bir duruma da girdin.
Evet, geldim diyebilirim. Gol atmaya çalışacağım. Atam, atamazsam garanti attıracağım yani.
Ya mutlaka iki puan için iki puan almak için oynayacağız.
Yenmek için oynayacağız.
Günü eski takımına karşı mücadele edeceksin.
Evet. Evet.
Zor bir maç olacak herhalde sanıyorum senin için.
Vallahi e, zor şöyle e, bir psikolojik bir olay tabii. Ama gayet rahatım yani.
Bizim için her maç kader maçı.
Evet sayın seyirciler, Trabzon'da başlattığımız görüntüleri daha sonra Trabzonspor kafilesini İstanbul'a getirip otele yerleştirmekle noktaladık. Şu anda da Fenerbahçe kampındayız.
İskender'e yakın oyna yani, dönmesin yüzünü kaleye. Sonra kenarlarda, yanlardan faul yapmayalım yani.
Yok ya. Diğer maçlardan ne farkı var ki?
Peki sen bize söz veriyor musun? Alacak mısın maçı?
Veriyorum tabii ya. Ne fark eder ki?
Ben de o kadar rahatım ki.
Karagümrük'te yani her maçı iki puan için
Aslında Başaran abi, Arif'in dediği gibi yani Trabzon maçını o kadar büyütmeye gerek yok.
Falan hiç gerek Üç gün önce oynadığımız Karagümrük maçı Bence daha önemli maçtı yani.
Her maç gibi. Tabii.
Trabzonspor Kulübü Başkanı Sayın Mehmet Ali Yılmaz, hayrola Fenerbahçe otobüs durağında ne bekliyorsunuz? <laughs>
Fenerbahçe otobüsüne.
Evet.
Biliyorsunuz Fenerbahçe ile maçımız var.
Evet.
<clears throat> Bizim için önemli de bir maç.
Evet.
O yüzden Fenerbahçe'yi semt olarak daha yakından tanımak istiyorum.
Hoş geldiniz.
Sayın Eşref Aydın, Fenerbahçe Kulübü ikinci başkanı. Büyük bir tesadüf.
Evet, hoş geldiniz. Semtimize, memleketimize hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Bu hafta güzel bir maç olacak.
İnşallah.
Hava da çok güzel.
Hava da çok güzel. Evet.
Hava da güzel. Ee, artık Trabzon'da
güzel.
<laughs> Çok iyi durumda.
Elimizden geldiği kadar önemli tedbirlerimizi almışızdır.
Özcan uzaktan topu iyi kullanabilen, sert vurabilen bir oyuncu.
Kenarlarda, yanlardan faul yapmayalım yani.
Hasan Tuncay'ı izlediğiniz gibi kolundan tutarak durduruyor ve bir serbest atışa neden oluyor. Turgay ve top ağlara gidiyor. Büyük Hasan.
Gol atmaya çalışacağım. Atam, atamazsam garanti attıracağım yani. Çok mutluyum. Önce şunu söyleyeyim. Çok zor bir maç oldu. Yani psikolojik de bir maçtı.
Son on beş saniyede gol yememizden dolayı çok üzgünüm.
Evet, işte böyle bir maçtı.